Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar en son videomuzda da İbn Hacer el-Heytemi Hazretlerinin e, Mehdi Aleyhisselam hakkında, üçüncü Dünya Savaşı hakkında, günümüzde yaşanan olaylar hakkındaki bildirdiği hadis-i şerifleri, alametleri aktardık size. Günümüzde sırasıyla gerçekleşmeye devam ediyor dedik. Gerçekleşmiş birçok alamet var Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın alameti. Takip eden kardeşlerimiz biliyor. Ee, yeni takip eden, yeni bu olayları, bu konuları, bu hadis-i şerifleri yeni duyan kardeşlerimiz var ki bu saatten sonra da çok yeni duyacak insanlar olacak. Çok ilginç konular anlatılıyor. Günümüzde birebir bütün yaşananlar neredeyse arkadaşlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam tarafından bize haber verilmiş ama bu hadis-i şerifler günümüzde yeterince anlatılmadığı için biz habersiz kalmışız. Allah'ın izniyle bu gibi videolar çoğalsın, bu gibi bilgiler çoğalsın da Müslüman kardeşlerimiz bilgilensin diye, şuurlansın diye bu videoları yapıyoruz. Bakın çok karışık bir zamandayız. Sanal ortamlarda Dabbetül Arz'ın biz hadis-i şeriflere göre resmini bile çizdik ki mecbur kaldık dedik. İnsanlar onu iyi bilsinler. Bugün bize videolar atıyorlar. Birisi yapay zeka diyor, birisi internet diyor, birisi şu diyor. Kendi kafasına göre yorumlar yapıyor. E, tevil ediyor. Hadis-i şerifleri çarpıtıyorlar. Oysa ki hadis-i şeriflerde açık bir şekilde Dabbe'nin nasıl çıkacağını, Dabbetül Arz yerin altından çıkan debelenen canlının nasıl ortaya çıkacağını Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerinde anlatmış bize. Yani kimsenin onu açıklamasına gerek yok. Kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bize her şeyi aktarmış arkadaşlar. Hurafelere, kulaktan duymalara, milletin işkembesinden uydurduğu sözlere hiç ihtiyacımız yok. Müslümanlar olarak bize Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifleri yeterli bu konuları anlamamız için. Zaten e, Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerin dışına çıkmayan bir insan, bu konulardan faydalanan bir insan hakkı hakikati görür dedik. O bir yıl oldu ortalama biz bu konuları anlatıyoruz. Bir yıldır takip eden kardeşlerimiz biliyor. Birçok anlattığımız konu aynen hadis-i şeriflerdeki gibi gerçekleşiyor. Arka arkaya gerçekleşmeye de devam ediyor. E biz hadis-i şeriflere baktığımız zaman dedik ki Hristiyan alemiyle Yahudilerin arasında bir savaş çıkması lazım. iki bin on yılından itibaren çıktı. Allah Teala onları birbirine düşürdü dedik. Bu savaş üçüncü Dünya Savaşı'na yol açacak ve çok yaklaştı. Zaten bugün bütün dünya onu konuşuyor. En son yaptığımız videonun akşamı da Hakan Fidan Haber Global'e canlı yayına katıldı biliyorsunuz. İzleyenleriniz vardır. Orada ne dedi? Biz sabah video yaptık, yayınladık, akşamı canlı yayın. Yani biz videomuz ondan önceydi arkadaşlar. Ne gibi açıklamalar yaptı? İran ve İsrail savaşını, e, aralarındaki savaşı çok yüksek ihtimal görüyoruz dedi. Her an çıkabilir dedi. Bunun için tedbirlerimiz var dedi. E, acayip anlaşmalar yapılıyor, acayip to- toplantılar yapılıyor. BRICS'e girebiliriz dedi. Yani Rusya ile anlaşabiliriz dedi. Bütün bu konuşmaların hepsini biz bin dört yüz yıl önceden Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan haber aldık. Biz de onlar konuşmadan önce anlatınca, bizim arkamızdan da bu konuşmalar çıkınca ka- takip eden kardeşlerimiz videolar atıyorlar bize. Abi senin dediğin çıktı, abi senin dediğine uygun yine bir haber çıktı, aynen anlattığın gibi gidiyor. Benim dediğim değil, bizim dediğimiz değil. İşte İbn Hacer el-Heytemi Hazretleri, Nuaym bin Hammad Hazretleri, birçok İmam Suyuti Hazretleri, birçok alim fiten hadislerini incelediğimiz zaman Tam bu zamanların içinde olduğumuz anlaşılıyor açık ve net bir şekilde. İşte dediğimiz gibi bunu Yahudiler anlamış, e, tapınakçılar, Hristiyanlar anlamış ama Müslümanlar bu işin farkına varamamış. İnşallah tez zamanda far- varmamız lazım bu işin farkına. Şimdi İbn Hacer el-Heytemi Hazretleri çok ilginç hadisler rivayet ediyor arkadaşlar. Burada öyle bir acayip bir hadis-i şerif var ki şimdi tam çok yakın olduğumuz bir zamanda gerçekleşebilir bu hadis-i şerif. İran açısından da müjdeleyici bir hadis-i şerif ilk etapta ama sonra tabii e, İran açısından da hiç müjde olmadığı anlaşılıyor bu hadis-i şerife göre. Daha sonra İran'ın başına gelecekler hakkında bilgiler veriyor. Bugünden itibaren, o anlattığımız son videodan itibaren ne gibi alametler gerçekleşecek? Türkiye bu işin neresinde? Şu an Türkiye e, hangi rolü oynayacak burada? Anlatılan rivayetlerde e, İstanbul'dan bahsediliyor. İstanbul'a Rumların e, işgal edeceğinden, Rumların İstanbul'a gireceğinden, hatta Afyon Emirdağ'a kadar girecekleri anlatılıyor hadis-i şeriflerde. Ne zaman? Bu üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonra. Şimdi biz üçüncü Dünya Savaşı'nın başlamak üzere olduğu evrelerdeyiz, dönemlerdeyiz arkadaşlar. Hadis-i şerifler bu konular hakkında ne veriyor, ne bilgi veriyor bize? İbn Hacer el-Heytemi Hazretleri aktarıyor. Biz de okuyacağız. En son videomuzda hızlı okuduğumuz için bazı bu konulara yabancı olan kardeşlerimiz anlayamadılar tam herhalde. Biraz daha yavaş ve açıklayıcı, anlaşılır bir şekilde inşallah şimdi bu alametleri sizinle paylaşacağız. Öncelikle baştan şu bilgiyi vereyim. Takip etmeyen, bu konuları yeni dinleyen insanlar için. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam üçüncü Dünya Savaşı öncesinde, Melhame Büyük Savaş öncesinde e, Beni Asfar ırkıyla anlaşmalar yapılacağından bahsediliyor. Beni Asfar ırkı kimdir dediğimiz zaman Rumlardır, e, Ruslardır veya sarışın ırkı, sarışın çocukları Ruslardır. Ruslarla anlaşma yapacaksınız e, ve Rumlarla anlaşacaksınız buyuruluyor hadis-i şeriflerde. Rumlar da Hristiyanlar arkadaşlar. Hristiyan alemine Rumlar diyoruz. Bugün Hristiyan aleminin başındaki gizli örgüt, dünyayı yöneten, Hristiyanları yöneten gizli örgüt, kiliselerin, Papa'nın bile bağlı olduğu, Vatikan'ın bağlı olduğu örgüt, tapınakçılar dedik. Tapınakçıların da kim olduğunu size anlattık diğer videolarda. Bunlar Yahudi alemiyle birleşmişti. Yahudi aleminden Siyonizmle birleştiler. İkisi birlikte ne karar aldılar? İslam'ın kökünü kazıyalım, ikimiz birlikte dünyaya hakim olalım, tek dünya, tek devlet kuralım diye anlaşmalar yaptılar. G yirmi zirveleri düzenlediler. Birlikte Irak'ı işgal ettiler. Birlikte İsrail'i kurdular. Hristiyanlarla Yahudiler. E bunlar güçlü, maddi açıdan güçlü, insan gücü var, maddi güç var, teknolojik güç var ellerinde. Bu defa ne yaptılar? Müslüman ülkeleri, Orta Doğu'daki ülkelerin liderlerini ele geçirdiler. İşte Arabistan örneği. Bugün Arabistan e, İsrail'i savunuyor açıkça. Yani o mesele benim meselem değil diyorlar Arap bu Arapların başındaki insanlar. E işte Ürdün İsrail'in korunmasını yapıyor. İsrail'e gelen füzeleri Ürdün İsrail'den önce düşürüyor. E Mısır şu an Sisi. Yani Ürdün derken Ürdün'ün başındaki insanlar diyelim. Şimdi halkın çoğu İsrail'i sevmiyor zaten. Mısır da keza öyle. Mısır da sevmiyor ama yönetimleri ele almışlar bunlar. Ne yapıyorlar? Orta Doğu'da Müslümanların, özellikle ehl-i sünnet itikadında olan insanların ve Türklerin, Türklerin e, kökünü kazımak için karar almışlar. Allah Teala da fırsat vermedi. Tamam, zayiat oldu, aramızdan şehit olanlar oldu.
Allah hepsine rahmet eylesin. Ama gelinen noktada iki bin on yılından itibaren Allah Teala onların planlarını bozdu. Allah Teala plan kuranların en hayırlısıdır. Yahudi ve Hristiyanları birbirine düşürdüler. İşte Beni Asfar ırkıyla anlaşacaksınız. Hristiyanlar Yahudilerle savaşa başlayınca Hristiyanlar kendi yanlarına güç almak için Türklerden ve Müslümanlardan anlaşma yapmaya başladılar. Bugün bizim yöneticilerimiz de kendi ülkemizin menfaati için e, tapınakçılar yani Hristiyan alemini anlaşma yapmak için seçti ki hadis-i şeriflerde de öyle buyruluyor. O melhame öncesi Beni Asfar ırkıyla anlaşacaksınız. Yani Ruslarla bugün anlaşmalar yapılıyor. Tapınakçıların liderliğini, Hristiyan alemin liderliğini bugün Putin, Rusya üstlenmiş. Siyonizmin liderliğini de Netanyahu, İsrail üstlenmiş bugün. İşte iki grubun çatışmasını izliyoruz ve bu iki grup etrafında kendisini, ülkesini e, korumak için, kendi menfaatini korumak için insanların gruplaştığını görüyoruz. Ülkelerin gruplaştığını görüyoruz. Biz de grup olarak kendi menfaatimiz için, vatanımız, milletimiz için Hristiyanlarla birlik olmayı seçti yöneticiler. Şimdi bunun sonunda Muhittin Arabi Hazretleri'nin anlattığına göre bu işin sonunda Türkiye çok çok büyüyecek. Bunların birbirine girmesi, birbirleriyle çatışması bizim menfaatimiz olacak. Osmanlı'nın topraklarından daha büyük topraklara sahip olacağı anlatılıyor. Ay yıldızlı bayrağımızın, Türkiye'mizin arkadaşlar. İşte bütün bu alametler bildiriliyor bize. Hadis-i şeriflerde tam o günlerin içinde olduğumuz anlaşılıyor. Biz dediğim gibi bir yıldır video yapıyoruz. Bakın birçok e, alametlerden bahsettik. İşte tapınakçılarla Yahudiler savaşıyorsa Trump'ı hapse atmak isteyebilirler dedik. Hiçbir şey yoktu ortada. Bir anda Trump'ı hapse atmak istediler. Sonra bir video yaptık. İran reisi öldürülmeden önce devlet liderleri öldürülebilir. Buradaki hadis-i şerifteki rivayetlere göre dedik. E, videonun ertesi günü, iki gün geçmedi. Ertesi gün dokuz kişi helikopterde İran'da düşürdü. Reisi öldü. Onun hemen ertesi günü bir video yaptık. Dedik ki reisi öldü. Bu hercümerç olayları hadis-i şerifteki devam edecek. Suikast olayları devam edecek. Çok sıklaşacak. İşte her gün bir suikast duyuyorsunuz şu anda. İki taraftan da e, Trump'ın başına bir iş gelebilir. Neden? Çünkü tapınakçılar Amerika'nın yönetimini Siyonistlere vermek istemiyor. E, Siyonistler tapınakçılara kaptırmak istemiyorlar Amerika'nın yönetimi. Şu an Siyonistlerin elinde. Ne olur tapınakçıların eline geçerse Amerika'nın yönetimi Putin'e destek olur. İsrail'e desteğini Amerika çektiği anda İsrail yok olur. Yani bu da Siyonistlerin işine gelmediği için Siyonistler Trump'a suikast düzenleyebilirler dedik. Onu öldürmek isteyebilirler, hapse atmak isteyebilirler dedik. Hiç daha suikast olayı yoktu. Üç defa şu an suikast denendi ve öldürmeye çalışıyorlar. Öldüremiyorlar bir türlü. Sonunun da ne olacağı belli değil adamın yani şu anda. Bunlar çıktı. Ramazan ayına dikkat edin. Şeytanlar bağlanıyor. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Şeytanlar da metafizik alemden, şeytanlardan çok istihbarat alıyor İsrail dedik. Ramazan ayında bunları korku sarar. Bunların başına bir iş gelebilir. İran veya Rusya bunlara saldırabilir. Video başlığım duruyor. Gidip bakarsanız.
Dedik ve e, Ramazan bayramının üçüncü günü İran dronlarla, füzelerle saldırdı İsrail'e. Bunu tiyatro zannettiler insanlar. Tamam, daha önceleri tiyatroydu. İran yıllarca tiyatro çevirdi. İsrail kurulurken İsrail'e yardım etti. Rusya ile birlikte İsrail'i desteklediler. Ama iki bin on yılından sonra her şey değişti arkadaşlar. Allah Teala'nın planı devreye girdi. Yani daha önce neden Allah Teala karışmıyordu? Müslümanları bekliyordu. İmtihan etti. Dedim ya, biz sınıfta kaldık. Kaldık. Allah Teala da kendisi bu şekilde onları birbirlerine düşürerek plan kuranların en hayırlısı dedik ve planını kurdu. Bugün şu anda Yahudi Hristiyan çatışmasını izliyorsunuz dünyada. Hadis-i şeriflerde işte bugünden sonra neler gelecek? Bunlar böyle çatışırken neler olacak? Kim yok olacak? Kim kazanacak? Hepsini haber veriyor. İlginç bir hadis-i şerif dediğim İran hakkında diye düşünüyorum ben. Çünkü Tahur bin Esma diye geçiyor. Tahur, Tahran İran'ın başkenti zaten. Tahir isimleri, Tahran, Tahran isimleri, Tahur isimleri İran'da olan bir isim. Yine en iyisini Allah bilir diyelim. Çok ilginç bir hadis-i şerif burada anlatılan. Şimdi o hadis-i şerifle başlayalım ve daha sonra günümüzde sırayla neler yaşanacak bu saatten sonra İbn Hacer el-Heytemi anlatıyor. İmam Rabbani Hazretleri mektubatında sahte bir Mehdi çıkmış. Diyor ki İmam Rabbani Hazretleri, ya bu sahte Mehdi bir köye muhtar bile değil demek istiyor yani. Bu ne diye çıktı? Mehdi Aleyhisselam oysa ki dünyaya hakim olacak. Dünyaya beş kişi hakim olacak. Dördü geçmişte oldu. İkisi Müslüman, ikisi kafir. Son olarak da Mehdi Aleyhisselam dünyaya hakim olacak. üç iki maçı kazanacağız. Yani tabiri caizse arkadaşlar. Üçüncü son dünyaya hakim olan Müslüman Mehdi Aleyhisselam olacak. Şimdi adam çıkmış böyle şeyler Mehdi'm diye ortalığa çıkmış diyor. Oysa ki diyor üç yüz sekseninci mektubattaki üç yüz sekseninci mektup olması lazım. O mektupta oysa ki diyor İmam Rabbani Hazretleri İbn Hacer el-Heytemi, Şeyh İbn Hacer diyor iki yüz tane rivayet aktarmıştır diyor Mehdi Aleyhisselam hakkında. İşte biz size anlattığımız bu İbn Hacer el-Heytemi İmam Rabbani Hazretleri mektubatta bahsettiği İbn Hacer, Şeyh İbn Hacer arkadaşlar. Şimdi şöyle bir rivayette bulunmuş İbn Hacer. Tahur bin Esma Beni İsrail ile savaşır. Yani bizim anladığımız İran İsrail ile savaşacak. Tam şu, şu günden itibaren başlıyor. Bugünden itibaren sayın. Yani bu olaylar gerçekleşebilir. İran İsrail ile savaşınca e, İsraillileri esir alacak. Yani İsrail'in yok oluşu İran'ın elinden oluyor. Acayip bir şey. Bu hadis-i şerife göre, bizim anladığımıza göre İsrail'i esir aldıktan sonra oradaki hazineleri e, bin yedi yüz gemilik hazine çıkaracak oradan diyor. bin yedi yüz gemi taşıyacak onu. Getir götür getir götür. Toplamda bin yedi yüz kere gemiler gelip gidecek oraya. Oranın hazinelerini denizden boşaltacak İran diyor. Demek ki Kızıldeniz'den yükleyecek, arka taraftan Yemen Denizi, Umman Denizi'nden, Kö-, e, Basra Körfezi'nden İran'a sokacak. Öyle anlaşılıyor hadis-i şerife göre. bin yedi yüz gemilik altını, hazineyi götürecekler İsrail'den diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan işittim ki diyor Hüzeyfe radıyallahu anh, e, işte diyor bu hazineleri diyor Hazreti Mehdi Aleyhisselam o hazineleri geri alıp tekrar Beytül Makdis'e getirecek diyor. İran'dan geri alacak. Şimdi buradan ne anlıyoruz? Diğer hadis-i şerifleri takip eden kardeşlerimiz biliyor. Bakın Beni Asfar'la anlaştık, Rumlarla anlaştık, üçüncü Dünya Savaşı'na girdik ve kazandık. üçüncü Dünya Savaşı'na girip kazandıktan sonra e, demek ki bu İran'ın aldığı hazinelerde Rumların gözü kalıyor. Yani Rusya'nın gözü kalıyor. Ya biz bu İran'a yardım ettik, silah verdik, biz bunlarla birlikte olduk, Siyonizmi yok ettik ama bütün hazinelere bu İranlılar kondu, gemilerle götürdüler, ülkelerine diyecekler. Gözleri hazinelerde. Diyecekler ki e, bu İran'a saldıralım. Türkiye, ehli sünnet ülkeler, Türk ülkeleri olabilir. En iyisini Allah bilir diyelim. Bir grup Beni Asfar ırkıyla yine Rumlarla birlikte İran'a saldırıyorlar. Daha önceki hadis-i şeriflerde okuduk. İran'dan bu hazineleri alıyorlar. Galip geliyorlar. İran dağılıyor. İran dağıldıktan sonra bu hazinelerin yarı yarıya bölüşüyorlar. Aynen taksimat ediyorlar. İş esirleri bölüşmeye gelince e, Müslümanlar diyor ki Türkiye, Müslümanlar, burada Türk kardeşlerimiz var, Müslüman kardeşlerimiz var. Özellikle de çocuklar var. Biz bunları kesinlikle size veremeyiz diyor. E, Rumlar da diyor ki, bu tapınakçılar, Hristiyan alemi de diyor ki, hayır diyor, biz beraber savaştık, kazandık. Nasıl hazineleri bu bin yedi yüz gemilik hazineyi bölüştüysek diyecekler demek ki. E, bu insanlara da bölüşmemiz lazım dediklerinde esir olarak e, artık ne için kullanacaklarsa esir olarak o bölgelerde özellikle de çocuklar üstünde tartışma olacağı anlatılıyor diğer hadis-i şeriflerde. Aralarında anlaşmazlık çıkıyor. İşte tam bu arada Mehdi Aleyhisselam ortaya çıkıyor Medine'den, biat alıyor. Siyah sancaklılarla birlikte gelip Müslümanlarla bu Türk, Türkiye ile, Türklerle ve Rumların arasına giriyor. Çünkü Rumlar ne yapıyorlar? İşte hadis-i şeriflerde İbn Hacer Heytemi devam ediyor. Bu andan itibaren bu anlaşmazlık çıkıyor. İran'daki hazineleri bölüşüyorlar ama iş çocuklara ve oradaki insanları bölüşmeye gelince e, Türkler, Müslümanlar izin vermiyorlar. Hayır diyor, onlara dokunamazsınız. Hazineleri bölüştük yeterli diyorlar. Rumlar da bunun üstüne bu anlaşmayı bozdukları için Amak ve yani Amik ve Dabak denilen Halep yakınlarındaki Amik Ovası'na gelecekler. Buraya gelmeden Rumlar kıyamet kopmaz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Medine'nin en hay- hayırlı insanlarından bir ordu, Hazreti Mehdi'nin ordusu o gün Hristiyanlara karşı çıkacaktır. Müslüman ordu Hristiyanlara karşı saf saf dizilince niçin çıkıyor Mehdi'nin ordusu? Burada Türkiye'ye dokunamazsın, Türk ülkelerine, Müslümanlara dokunamazsın, buraya karışamazsın diyor Mehdi Aleyhisselam, yardıma geliyor. Yani Türkiye ile birlikte birleşiyor biliyorsunuz. Türkiye ile sürekli birlikte hareket ediyor Mehdi Aleyhisselam Türk ordularıyla birlikte o Rumlara karşı. O günlerde de zaten Rumlar İstanbul'a ve Afyon'a kadar girmiş oluyorlar tam bu günlerde. Yani İstanbul'un kuzeybatısı deniliyor. Daha önceki hadis-i şeriflerde işlemiştik. Oraya kadar giriyorlar Rumlar. Demek ki Yunanistan taraftan bir İstanbul'un bir bölgesine, kuzeybatısına giriş olacak.
O gün Hristiyanlara karşı çıkacaktır Mehdi Aleyhisselam. Müslüman ordu Hristiyanlara karşı saf saf dizilince Mehdi Aleyhisselam'ın ordusu, Hristiyanlar Müslüman orduya mallarımızı harap ettiler. Yani elimizden aldı, bölüşmediler bizimle ganimetleri. Savaşmak için aramızdan çekilin, bize yol açın, biz onlarla savaşacağız. Sizle bir derdimiz yok, siz karışmayın. Bizim derdimiz bu malları bölenlerle diyorlar. Zaten burada hadis-i şerifte de anlatıyor. Daha sonra bütün hazineleri kim alıp götürüyor? Mehdi Aleyhisselam alıp nereye götürüyor? Ee, Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya götürüyor. Oradan da zaten Müslümanlara dağıtıyor biliyorsunuz. Devlet hazinesi kuruyor. Bütün dünyadan kim gelip insan ondan hazine, mal, mülk isterse hepsine veriyor arkadaşlar. Dağıtıyor eşit bir şekilde. Ancak Hazreti Mehdi izin vermeyecek. O zaman Mehdi izin vermediği için savaşacaklar Mehdi Aleyhisselam'la. Bu savaş üç gün sürecek. İşte Müslümanlar bu savaşta üç gruba ayrılacak. Üçte biri savaştan kaçar, üçte biri şehit olur ve üçte biri de fethe devam eder, muzaffer olurlar. Bu üçte bir savaştan kaçanlar ilk günlerde muzaffer olamayınca, savaş kazanılmayınca diyecekler ki bu nasıl Mehdi ya, hemen savaşı kazanması lazımdı, savaşı kazanamadı deyip bu kaçanların, kaçanlar da üç gruba ayrılıyor. Bu üçte bir grubu Rumların tarafına geçiyor. Daha önce anlatmıştık. Üçte biri çöllere gidiyorlar, buralara gelemezler diye Bedeviler. Ee, üçte biri de Irak tarafa gidiyor. Bunlar kendi aralarında savaştan kaçıyorlar yani. Allah Teala bunların tövbesini ebediyen kabul etmeyecek buyruluyor. Burada şehit olanlar da Bedir ehlinin on kat daha üstün şehitleridir diyorlar. Bedir ehlinden on kat daha üstün olduğu anlatılıyor. Bedir ehli yetmiş kişiye bir şehit, yetmiş kişiye şehit şefaat ediyor. Bunlar diyor yedi yüz kişiye şefaat edecek. Bunlardan bir şehit. İşte burada da şefaatin hak olduğu ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şefaati inkar edenler için söyledim bunu da. Bu ordu işte bu Ruslarla, Rumlarla, Hristiyan alemiyle savaşı Mehdi Aleyhisselam'ın. Bundan önce Yahudilerin yok oluşu İran'la Türkiye, Rusya, Çin birlikte büyük bir savaş oluyor. dokuz yüz altmış bin kişiye, bir milyona bir milyon kişiye, yani seksen sancağa seksen sancak çok insanların öldüğü savaş üçüncü Dünya Savaşı. O savaşta silahlar ilk etapta kullanılıyor, nükleer silahlar. Daha sonra güneşte bir alamet oluyor ve nükleer silahlar çalışmıyor. Elektrikler kesiliyor Allah Teala tarafından. Güneşte bir alamet olmadıkça kıyamet kopmaz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. O saatten sonra kılınç kalkana dönüşüyor iş. İşte ilk savaşta o nükleer silahların, füzelerin kullanıldığı savaşta çok milyonlarca insan öleceği anlatılıyor. Ama diğer o abartıldığı gibi milyarlarca insan ölemez arkadaşlar. O kadar değil. Milyonlarca insan, zaten iki milyon insan karşı karşıya çatışıyor. iki milyonun tamamı ölse, işte sağa sola da nükleer silahtır, füzedir, bilmem neler atılsa ki depremler çok olacak deniliyor o dönemde. Bütün dünyanın her yerinde depremler olsa yani yüz milyonu bulmaz diye düşünüyoruz. En iyisini yine Allah bilir diyelim. sekiz milyar insan olduğu gibi yine kalmaya devam edecek. Öyle bir milyar falan kalmayacak. Arap kıtasında kabileler çok çatışacak. Arap nüfusu gerçekten de azalacak. Çünkü Mekke Medine arasında kan gövdeyi götürüyor buyuruyor hadis-i şeriflerde arkadaşlar. Acayip savaşlar olacak orada kabileler arasında. Araplar birbirlerini yok edecekler yani.
Allah Teala acayip bir şekilde intikam alıyor insanlardan. Bu zamana kadar film gibi izledik o çocukların yok oluşunu, kadınların, hastaların yok oluşunu. E bunun da bir bedeli olacak. Allah bizim milletimizi, vatanımızı, Müslümanları korusun diyelim. Bizi affetsin diyelim arkadaşlar, bağışlasın diyelim. Böyle dua edelim inşallah ki bu tehlikeli zamanda korunalım. Üçte biri şehit olur kaçar işte. Bunlar Mehdi Aleyhisselam burada muzaffer olduktan sonra Konstantiniye'ye giren, İstanbul'a giren orduyu İstanbul'dan çıkarırlar. Ee, oradan Deccal daha sonra Roma'ya giderler. Roma'yı fethederler. Roma'dan hazineleri çıkarırlar. Ve orada hazineleri bölüşürken Roma'da Deccal çıktı diye şeytan aniden nara atarak gelir, haber verir. Ee, sizin ailelerinize ve dokunmuştur ve yerlerinize geçmiştir der şeytan o anda ganimet bölüşülürken. Şeytanın bu haberinin yalan olduğu halde biliyorlar, bu hadis-i şerifleri bizden iyi biliyor orduda ama oradaki Müslümanların kalbi rahat etsin diye geri dönüyorlar ki zaten bu hadis-i şerifte anlatılıyor. Geldikten kısa bir süre sonra gerçekten de Deccal ortaya çıkmış oluyor. Şeytan aldatayım, onlara zarar vereyim derken farkında olmadan yardım etmiş oluyor Allah'ın izniyle. Bunun üstüne e, Hazreti Mehdi Aleyhisselam geliyor ve Roma'yı fethettiğini duyunca Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Deccal çok sinirleniyor. Deccal o gün ortaya çıkıyor. Deccal de o gün ne kadar Deccal olduğunu bilmiyor. Yani Deccal'in musallat olacağı adam o güne kadar Deccal olacağını bilmiyor. Bir adam oluyor. Bu adam çok aşırı sinirleniyor. Bu adam sinirlendiği anda da Deccal ortaya çıkıyor arkadaşlar. Deccal ortaya çıktıktan sonra e, Mehdi Aleyhisselam Konstantiniyye'yi kurtardı, Afyon'u kurtardı, Roma'yı fethetti. Türkiye ile birlikte hareket etti. Türkiye'den altı yüz bin asker gelecek. Bunun yetmiş bini İshak Aleyhisselam'ın soyundan Kürt kardeşlerimizden olacağı anlatılıyor. Abdurrahman el-Bestami Hazretleri anlatıyor. Yine Anadolu'ya da birlikte girdik. Bu topraklarla birlikte yaşadık. Kız alıp verdik. Bizim kardeşliğimizde zerre kadar bir muhalefet yok Allah'ın izniyle. Böyle bir şey olamaz zaten. Dedik ya, Türk Kürt kalmadı artık. Kanımız bile birbirine karıştı. Böyle ırkçılıktan Allah'a sığınırız. Sakın bu gibi fitnelere yakın zamanda çıkacak. Ufak tefek fitneler çıkacak. Vatanımızda, milletimizde, her yerde çıkarabilirler. Ne Türk ne de Kürt kardeşlerimiz sakın bu oyunlara düşmesinler. Bakın Mehdi Aleyhisselam'ın ordusuna bile birlikte katılıyoruz. Bunun altı yüz binin yetmiş bini İshak Aleyhisselam'ın soyundan olan Güneydoğu, Doğu Anadolu'daki Kürtler diyor Abdurrahman el-Bestami Hazretleri. Kürt kardeşlerimizle birlikte Mehdi Aleyhisselam'la birlikte adalet için, Allah için, peygamber için, hakkı adalet için savaşacağız. Bütün hadis-i şerifler bunu anlatıyor. Daha sonra Deccal ortaya çıkıyor. E, Deccal ortaya çıktıktan sonra yetmiş bin Yahudi, o dağılan, İsrail'den dağılan Yahudileri topluyor ve e, Mehdi Aleyhisselam'ın peşine düşüyor. Mehdi Aleyhisselam onunla savaşmıyor. Çünkü onun öldürüleceği kimin eliyle öldürülecek? Allah Teala onu kimin eliyle öldürecek? İsa Aleyhisselam'ın eliyle öldürecek. Mehdi Aleyhisselam Kudüs'e kaçıyor yanındaki askerleriyle birlikte. Sabah namazını kılarken bir bakıyorlar İsa Aleyhisselam içeri giriyor.
İsa Aleyhisselam ilk inişi Şam Emevi Camii, Beyaz Minareli Camii'ye inecek. Osmanlı zamanında orada e, at bekletiliyorlardı. yirmi dört saat hazırda at bekletiliyordu. İsa Aleyhisselam inince binsin, Kudüs'e gitsin diye. İşte bugün de herhalde araba bekletirler yakın zamanda. Neyle gidecek, nasıl gidecek artık Allah bilir. Ama ilk ineceği yer Şam Beyaz Minareli Camii, Emevi Camii'ne iniyor. Oradan hemen gece yolculuk yapıyor. Gece inmiş demek ki, sabah namazına yetişiyor. Mehdi Aleyhisselam görünce onu buyur sen namaz kıldır diyor. Öne geçiriyor. İsa Aleyhisselam diyor ki hayır, e, kamet senin ismine getirildi. E, sen namazı kıldır diyor. Mehdi Aleyhisselam öne girip namazı kıldırdıktan sonra kapıyı açıyorlar. Deccal etrafını sarmış Mescid-i Aksa'nın. yetmiş bin Yahudi ile taylasanlı, kapşonlu elbiseleri giymişler. Kapşonlu elbiselerle Yahudi ordusu sarmış. Mehdi Aleyhisselam ve e, İsa Aleyhisselam'ın savaşı orada, Yahudilerle savaşı orada tekrar son savaş. Taşın ağacın arkasına saklandıkları yer orası işte. Kudüs'ün olduğu yer. Gargat ağacı onları saklayacak. Onun dışında bütün ağaçlar, taşlar dile gelip arkamda Yahudi var gel bunu öldür diyecekler arkadaşlar. Bu şekilde e, bütün yaşanacaklar. Bundan sonraki İsa Aleyhisselam zamanda neler yaşayacak, nasıl iniş olacak hakkında da rivayetler var. Zaman buldukça